Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domatesli tarhana çorbası tarifi vereceğim. İlk başta tarhanayı ıslatacağım. Bunun için şöyle geniş bir kaba beş yemek kaşığı tarhana koyuyorum. Üzerine iki su bardağı su ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Tarhana burada suda beklesin. Ben de bu arada domateslerimi pişireceğim. Tencereye bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. iki yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekliyorum. Tereyağı erisin. Tereyağı eridikten sonra bir diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. Çok az kavuruyorum. Sarımsak kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Dilerseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Ben çok salçalı sevmediğim için bir tatlı kaşığı kullanıyorum. Eğer siz salçası çok olsun diyorsanız bir yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Şimdi salçayı da biraz kavuruyorum. Şimdi üç adet rendelenmiş domates ekliyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Arada karıştırarak domates sos kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Domates sos kıvamına geldi. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı nane, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Karıştırdıktan sonra biraz pişiriyorum. Şimdi üzerine üç su bardağı et suyu ekliyorum. Tavuk suyunuz varsa tavuk suyu da olur. Hiçbiri de yoksa ya et bulyon ya da tavuk bulyon kullanabilirsiniz. Ben şöyle üç su bardağı soğuk kullanıyorum bu arada et suyunu. İlave ettim, şöyle karıştırıyorum. Şimdi suda bekletmiş oldum. Tarhanayı da ekliyorum. Yavaşça ekliyorum. Şimdi yavaş yavaş dört su bardağı normal suyu ekliyorum.
Şimdi devamlı karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyorum. Çorbam kaynamaya başladı ve koyulaştı gördüğünüz gibi. Şimdi tuzunu ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum, çok dolu olmasın. Şimdi çorbayı beş dakika daha kaynatıyorum. Ondan sonra blenderdan geçirip servise hazırlayacağım. Çorbayı beş dakika kaynattıktan sonra şimdi blenderdan geçiriyorum. Çorba koyulaşabilir. Bu aşamada istediğiniz kıvamı yakalamak için tekrar et suyu veya normal su ekleyebilirsiniz. Şimdi altını kısıyorum ve blenderdan geçiriyorum. Çorbayı blenderdan geçirdim. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Ben blenderdan geçirdikten sonra su ilave etmedim. Kıvamı şu an gayet güzel. Dediğim gibi koyu olursa ilave edebilirsiniz. Çorba çok güzel oldu. İnanın o kadar güzel kokuyor ki şöyle kıvamına da bakın. Şimdi çorbamı servise hazırlıyorum. Kış aylarının vazgeçilmez tarhana çorbasını mutlaka bu şekilde domatesli deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.